Buradan geçiyoruz geometrik ortalamaya. Geometrik ortalama neydi? Hemen onu da bir hatırlayalım. Geometrik ortalama aritmetik ortalamanın aksine çok kullanılan bir e, ortalama tarzı değildir. Genellikle karekök içerisinde iki sayının çarpımı olarak bilinse de gerçek tanımı şu şekildedir. Terim sayısı, terim sayısı kök derecesini belirlemek üzere içeride terimler ne yapılır? Çarpılır. Yani üç sayı varsa o üç sayının terimlerini çarpıp hesaplıyorum. Örneğin bir, iki ve dört sayılarının sayılarının geometrik ortası nedir dediğinde kaç sayı var elimizde? üç sayı var. Ben bir, iki ve dördü çarpıyorum. Küp kökte sekiz buluyorum. Bu da nedir? ikidir. Mesela bir başka örneğim şöyle demiş. sekiz eksi kök on ve sekiz artı kök on sayılarının, sayılarının geometrik ortası nedir? Elimde iki sayı var. İki sayı olunca karekökte çarpıyorum. sekiz eksi kök on ile sekiz artı kök onu. E çok güzel. Bunlar eşlenik ifadelerdir. Birincinin karesi eksi ikincinin karesinden kökte elli dört gelir. elli dört altı ile dokuzun çarpımıdır. dokuz dışarı üç diye çıkarken altı içeride kalır diyebiliriz. Bir başka sorumuz şöyle diyor. altı eksi kök on bir ve altı artı kök on bir sayılarının, sayılarının aritmetik ortası geometrik ortasından kaç fazladır? Kaç fazladır? Hemen aritmetik ortalamayı bulalım. Aritmetik ortada ne yapıyordum? Sayıları toplayıp kaç tane sayı varsa ona bölüyordum. iki sayı var, ikiye böldüm. on iki ikiye bölersem aritmetik ortalama altı gelir. Geometrik ortada kaç tane sayı varsa o benim derecem olur. İçeride sayıları ne yapıyorum? Çarpıyorum. altı eksi kök on bir ile altı artı kök on biri çarparsam kökün içerisinde eşlenik ifadeden birincinin karesi eksi ikincinin karesi gelir. Bu da yirmi beşe, o da beşe eşit olur. Dolayısıyla aritmetik ortalama geometrik ortadan bir fazla olur. Bu soruyu da geçtikten sonra devam edelim. Son bir aritmetik geometrik soru ortası ile. Diyoruz ki x ile y'nin aritmetik ortalaması sekizdir. X ile geometrik ortası iki kök beş, iki kök beş, yazamadık orayı.
Y ile geometrik ortası iki kök üç olan sayı nedir? Peki, hemen çözüme odaklanalım. X ile Y'nin aritmetik ortası sekizmiş. Yani ben X ile Y'yi toplar ikiye bölersem sekiz bulurum. Bu demektir ki X ile Y'nin toplamı on altıdır. Diyor ki bana X ile öyle bir sayının geometrik ortası iki kök beş. X ile A'nın geometrik ortasının iki kök beş olduğunu ve Y ile Y ile aynı sayının geometrik ortasının iki kök üç olduğunu vermiş. Ne yapabiliriz burada arkadaşlar? Her iki tarafın karelerini alabiliriz. Kareler alınırsa x çarpı a dört kere beşten yirmiye, y çarpı a dört kere üçten on ikiye eşit olacaktır. X artı y toplamını biliyorum ya, bunu kullanabilmek için taraf tarafa toplama işlemi yaptım. X A artı Y A eşit olacaktır otuz ikiye. E biz A'yı paranteze alamaz mıyız? Bu durumda X artı Y eşit olacaktır otuz iki. X ile Y'nin toplamı on altı idi. Aradığımız A sayısı bu durumda iki olacaktır. Gayet güzel bir soruydu. Ve küçük bir not düşerek bu kısmı kapatıyoruz. Notumuz şu şekilde. İki sayının, iki sayının aritmetik ortalaması daha büyük veya eşittir geometrik ortalamadan. Bunu unutmuyoruz. Aritmetik ortalama her zaman daha büyük olur veya eşit olur geometrik ortalamaya göre. Ve geçiyoruz problemlere. Bize verilen denklemdeki değişkenlerin aynı olacak şekilde alt alta yazarak aralarındaki orantı cinsini belirleyeceğiz ve daha sonra problemlerimizi çözeceğiz. Önce basit bir şey, basit olanlarla başlayalım. Dediğim gibi aynı cinsten olacak şekilde altı işçinin on sekiz günde yaptığı bir işi dokuz işçi kaç günde yapar? Dediğim gibi birimler alt alta aynı olacak şekilde sıralanacak. Önce karar veriyoruz arkadaşlar. Burada doğru orantı mı var, ters orantı mı var? İşçi sayısı artmışken, artmışsa işin bitme süresi ne olacaktır? Azalacaktır. Yani on sekiz günden daha kısa bir zamanda bitecektir bu iş. Biri artar, diğeri azalırken biz ne diyoruz? Ters orantı var diyoruz. Ters orantı düz oklarla belirlenir. Ve okları takip ederiz arkadaşlar. Çözümde ne yapıyoruz? altı ile on sekizin çarpımı eşit olur dokuz ile x'in çarpımı diyoruz. Hemen sadeleştirmemizi yaptığımızda aradığımız x değerini on iki olarak hesaplıyoruz. Bir başka örneğimiz şu şekilde. on iki işçi on beş parça işi dört günde bitirebilmektedir.
sekiz işçi kırk parça işi kaç günde bitirir? Bu bir karışık üçlü orantı sorusu. Bizden istenileni genellikle ortaya gelecek şekilde sıralarız. Gün istenilmiş, günü ortaya yazacağız. Peki on iki işçi, şimdi günü yazacağım o zaman. Kaç günde? dört günde bitiriyordu. on beş parça işi. İşçi sayısı sekize düştüğünde kaç günde biter? Kaç parça? kırk parça iş. Peki, şimdi ilk önce, ilk önce birinci kısmı kapatıyoruz. Birinci kısmı kapattığımızda bu ikisi arasındaki orantının cinsini belirleyeceğiz. Yani, yani on iki işçinin dört günde bitirdiği bir işi sekiz işçi daha fazla günde bitirir. Bu azalmış, bu artmış, arada ters orantı var diyorum. Daha sonra geçiyorum diğer ikisi arasındaki bağıntıya. Diğer ikisi arasında ise dört gün ve parça arasında bağıntı, orantı kuracağım. dört günde on beş parça iş yapılıyorsa kırk parça iş daha fazla zamanda. Bu da arttı, bu da arttı. Yani ikisi de arttığı için bu sefer ter, ters değil doğru orantı olacak. Bu sefer çapraz oklar kullanacağız. Şimdi arkadaşlar okları takip edeceğiz. Bakınız oklarımız bu şekilde gidiyor. En başta on iki ile başlıyorum. on iki ok beni götürdü dörde, sonra aşağı indim kırk. Eşit olmalıdır. sekiz ile başlıyorum, başa döndüm. Ok beni götürdü x'e, o da götürdü on beşe. Okları takip ediyoruz. Tek yapmam gereken x'i yalnız bırakmak. Önce bunları sadeleştirdim. beş kaldı. beş ile on beş sadeleştirdim. üç ile on ikiyi sadeleştirdim. dört. Aradığım x değeri on altı gün olurmuş bu soru için. Bir başka sorumuz daha var. Sorumuz şu şekilde. sekiz işçi günde altı saat çalışarak, altı saat çalışarak on iki işi yirmi günde bitiriyor. on işçi günde sekiz saat çalışarak on beş işi kaç günde bitirir? Sorumuz bu. Şimdi işçi günde yapılan süre on iki iş ve yirmi gün. Arkadaşlar aslında burada dörtlü bağıntı, pardon dörtlü orantı varmış gibi düşünseniz de aslında değil. Neden? Çünkü iki tane zaman birimi var ve biz bu zaman birimlerini ne yapabiliriz? Birleştirebiliriz. Çünkü günde altı saat çalışılarak yirmi günde biten bir iş, günde altı saat çalışılarak yirmi günde biten bir iş aslında yüz yirmi saatte bitmiştir. Değil mi? Yine benden kaç günde biteceği sorulmuş. Eğer x günde biter, biter der isek günde, günde bu sefer sekiz saat çalışılarak x günde biten bir iş sekiz çarpı x'ten bu kadar saatte bitmiş olmasını, sekiz çarpı x'ten bu kadar saatte bitmiş olmasını varsayarsak ve yine zaman birimi sorulmuş, biz bunu ortaya yazıyoruz. O zaman orantımızı kuralım. yüz yirmi saatte sekiz işçi on iki parça iş yapabiliyor. sekiz çarpı x zaman saatte on işçi, on işçi on beş işi kaç günde yapar? X günde yapar dedik. Birleştirdik zamanlarımızı. Önce dediğim gibi on iki iş ve on beş iş kısmını kapatıyoruz. Ve işçi ile zaman arasındaki orantının cinsine karar veriyoruz. Arkadaşlar her zaman işçi ile zaman, işçi sayısı artarsa zaman ne yapacaktır? Azalacaktır. Burada her zaman ters orantı var. Ters orantı düz oklarla gösterilir. Şimdi zamanla iş arasındaki orantının cinsine döndüm. yüz yirmi saatte on iki iş bitiyorsa on beş iş bitebildiğine göre daha çok zaman harcanmıştır. Bu da artmış, bu da artmış. Dolayısıyla doğru orantı kurulmuştur zaman ve iş arasında. Şimdi oklarımızı takip ediyoruz. sekiz çarpı yüz yirmi çarpı oklar beni götürdü on beş eşit oldu, başa dönüyorum. on çarpı sekiz çarpı en son yukarıya çıktım on iki. sekiz x dedik, pardon. Peki hızlıca sadeleştiriyoruz. on ikilerim de sadeleşti. sekizim de gitti. Aradığım x değeri bakın on beş gün olarak hesaplandı. Bu da çok güzel bir soruydu. Dörtlü orantı olarak verilmesine rağmen biz bunu üçe düşürebildik. Şimdi farklı bir sorumuz var. Gelin onu inceleyelim. Bir sınıfta problemler tabii çok üretilebilir. Erkeklerin sayısının kızların sayısına, kızların sayısına oranı iki bölü üçtür. Erkeklerin yüzde yirmisi gözlüklü ise, ise gözlüksüz erkeklerin gözlüksüz erkeklerin sayısı tüm sınıfın yüzde kaçıdır? Sorumuz bu. Hemen çözüme başlayalım. Kızların sayısının erkeklerin sayısına oranı iki bölü üç ise kızların sayısı iki kat, erkeklerin sayısı üç kat olur. Sınıfta, sınıfta beş kat olur dedik. Diyor ki erkeklerin yüzde yirmisi gözlük kullanmaktadır. Erkeklerin yüzde yirmisi gözlük kullanıyor ise yüzde sekseni gözlük kullanmamaktadır. Zaten benden gözlüksüz erkeklerin sayısı tüm sınıfın yani beş katın yüzde kaçı olur şeklinde bir orantı kurmam istenilmiş. Buradaki katları sadeleştirir isek, şu sıfırları da sadeleştirdim. üç çarpı sekiz bölü on, ters çevirip çarparsam bir bölü beş eşit olacaktır ne bölü yüze. Sıfırlarımı sadeleştirdim. beş ile onu sadeleştirdiğimde iki geldi. İçler dışlar yaparsak aradığımız değer altı çarpı sekizden kırk sekiz olurmuş. Yani yüzde kırk sekizlik bir orana sahipmiş bu sınıfta gözlük kullanmayan erkeklerin sayısı. Şimdi sorumuz şu. Bir işçi, bir işçi her gün x saat çalışarak bir işi on iki günde tamamlıyor. İşçi diyor her gün iki saat fazla çalışırsa iş sekiz günde bitiyor. Bu durumda x nedir? Bakın çok kolay. Her gün x saat çalışarak bir işi on iki günde tamamlıyor. Günlük çalışma süresini iki saat artırdığında iş sekiz günde bitiyor. Orantıyı görebildiniz mi? Bakın bu artmış, bu azalmış. Arada ters orantı var. Yani on iki çarpı x eşit olmalıdır x artı iki çarpı sekize. dört ile sadeleştirdim. Bu durumda üç x eşit olacaktır iki x artı dörde ve bir biz bir x'i dört olarak hesaplamış oluruz. Son bir soruyla oran orantıyı sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bu güzel, çok şık bir soru. Gelin beraber inceleyelim. Bir çiftçi Çiftliğinde bulunan çiftliğinde bulunan seksen koyuna altmış gün yetecek kadar yiyeceği vardır. yirmi dört gün sonra yirmi koyun ölüyor. Kalan yiyecek koyunlara kaç gün yeter? Peki sorumuz bu şekilde verilmiş. Hemen kurgulamaya başlıyorum. Diyorum ki elimde seksen koyunum vardı ve bu seksen koyuna altmış gün yetecek yiyeceğim vardı. Şimdi buradan şöyle bir geçiş yapıyorum. Aradan yirmi dört gün geçiyor. yirmi dört günün sonunda hiç koyunum ölmeseydi hala seksen koyunum, altmıştan yirmi dört çıkartıyorum. Buradan otuz altı günlük yiyeceğim kalmış olurdu. Ancak koyunlarımızdan yirmi tanesi öldü ve benim koyun sayım altmışa düştüğünde kalan yiyecek kaç gün gider? Arkadaşlar koyun sayım azaldığında yiyeceğimin miktarı daha uzun süre gidecektir değil mi kalan koyunlar için? Yani burada bir ters orantı var. Güzel. Hemen çözüyoruz o zaman. seksen çarpı otuz altı eşit olmalıdır altmış çarpı x'e. Bunu sadeleştirdiğimde aradığım x kırk sekiz günlük yiyecek olurmuş. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Lütfen çokça problem çözelim çünkü oran orantı problemleri gerçekten önemli. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.